Şimdi her şey eşit olduğu zaman başarıda duygular kalıyor. Yani her şey eşit olduğu noktada kim duyguların üzerine daha çok hakimse o başarılı oluyor. Duygular. Yani hayatta bizim başarımızı belirleyen şey duygular. Çünkü duygular bilinçaltımızda. Biz ne kadar duygularımızı yönetirsek o kadar bilinçaltımızı yönetmiş oluyoruz. Bakın bu da dünyanın şu andaki en iyi tenisçisi değil mi? Bir önce e, Serena Williams'ı gördük. Bu da Roger Federer. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi tenisçilerinden bir tanesi. Diyor ki on altı yaşındayken diyor ben tepkilerimi kontrol edemezdim. Sürekli antrenman, antrenmanlardan kovulurum. Bakın bunu Federer diyor. Fırlattığım raketler havada helikopter gibi uçuşurdu. Annem babam beni kortta görünce tanıyamazdı. Ama rakibe ya da hakeme değil, kendime kızardım, kendime. Biraz büyüyünce raket, raket fırlatmanın ya da çok konuşmanın benim oyunuma zarar verdiğini gördüm. Artık kortta fazla konuşmuyorum, raket de fırlatmıyorum, duygularımı denetlemeyi öğrendim. Bakın ne kadar güzel bir şey işte. İşte yani burada gerçekten duygularını yöneten, yönetmekle, biraz önce birisi vardı on altı yaşında annesi babası kavga ediyordu, anlatıyordu işte. Duyguları yönetmekle duygulara teslim olmak arasında mükemmel bir örnek. İnsanın bilinç altında nöronlar var. Yani kablolar var. Eğer mükemmel bir insan olmak istiyorsanız, başarılı bir insan olmak istiyorsanız yapmanız gereken şey beyninizdeki milyarlarca kabloyu birbirine alışkanlıkla bağlamak. Diyor mu işte yirmi bir günde bir alışkanlık elde ediyorsunuz, altmış altı günde kötü bir alışkanlıktan kurtuluyorsunuz. Yapmanız gereken şey o kabloları yani alışkanlık oluşturaraktan her şeyi zahmetsizce birçok kitap okumak, spor yapmak, insanlarla olumlu ilişkiler kurmak, dinlemek, e, meraklı olmak gibi birçok özelliğimizi kazanıp daha sonra bunun otomatikman yapılması sağlayabilirsiniz. Yapmanız gereken şey yeterince tekrar etmek. İnsanda olumlu duygular da var, olumsuz duygular da var. İşte bu sol tarafta sevgi, cinsellik, umut, inanç, arzu, coşku, sadakat gibi güzel duygular varken sol sağ tarafta ise korku, nefret, öfke, açgözlülük, kıskançlık, intikam ve inançlarımız var değil mi? Ama hangi duyguyu seçeceğimize biz karar veriyoruz. Hangi duygular bizi, hangi duyguları seçersek o duygular da bizi yönetiyor. O yüzden bizim yapmamız gereken şey doğru duyguları seçmek. Harekete geçmeden önce düşünmeyi öğrenin. Her duygu bir seçimdir. Günde, günde dört bin tane düşünce kafanızdan geçiyor. elli bin tane de duygu geçiyor. Bakın içinizden bilinçaltınızdaki elli bin duygu geçiyor. dört bin tane düşünce. Bunlar için hangisini seçeceğinize kim karar veriyor? Siz karar veriyorsunuz. O yüzden diyorum, insan ne olursa olsun tüm kararları kendisi veriyor. İşte olumsuz telkinler şunlar konuştum. Yapamazsın, asla başarılı olamazsın, hiç şansın yok. Her şey gitgide bozuyor, kazanamazsın, yarar yok. Kimseye güvenilmez, aşk eski bir yalan. Bu kadar çalışmanın bir anlamı yok. Tamam. İşte bunları yaptığımız zaman, bu böyle konuştuğumuz zaman kendi kendimize, ister dışarı konuşun, ister içeri konuşun. Tamam.
Hiçbir faydası yok. Yani bu tip bir konuşmanın size hiçbir faydası yok. Tamam. İnsanlarda temelde yedi tane korku vardır. Bu korkuların hiçbiri gerçek değildir. Dünyada iki tane temel korkuyla doğuyoruz. Yüksek ses, bağırmak ve düşmek. Onun dışındaki yaşamış olduğumuz tüm korkular, en temel yedi korku bu. Ölüm dahil. Bunların hepsi bizim kendi kendimize bilinçaltımızda oluşturmuş olduğumuz hiçbir şekilde gerçeği olmayan korkulardır. Ama bizim hayatımızı engelleyen, ileri gitmemizi sağlayan, e, hayatta bizi e, güvensiz, özgüvensiz yapan, hayata karşı olumsuz tutum sağlayan, sürekli şikayet etmemizi sağlayan bunlar. Bunlar, bu korkuları yenmenin yolu yapmak. Yani korkunun içinden geçmeniz lazım. Duygunun içinden geçmeniz lazım. Duygular yaşanır. Korkular yaşanır. Bunlar sağlıklıdır. Ama onun sizi ele geçirmesine izin vermemeniz lazım. Olay o. Yaşayacaksınız. Korkulacak tek şey korkunun kendisidir. Hayatta başı, Einstein, Edison ne diyor? Hayatta başarısızlık diye bir şey yoktur. Ben hedeflediğim sonuca götürene kadar beş bin farklı yol keşfettim. Yani sonuca beş bin adam yaklaştım. Esas demiş ki her bir hatadan öğrenmek suretiyle Edison işte ampulü bulmuş. Tamam. Şimdi dünyada insanlara baktığımız zaman bazı insanlar bir şey ister. yüzde yetmişi bu dünyadaki insanların. Bazı insanlar işte dileklerini arzuya çevirir. Bazı insanlar umuda dönüştürür. Bazı insanlar inancı dönüştürür. Bazı insanlar ise gerçekten inanır ve yapar. Bazı insanlar da plan yapıp onu gerçekten ulaşır. Demek ki dünyadaki insanların sadece yüzde ikisi aslında yüzde ikisi plan yapıyor, yapıyor. Diğerleri ne yapıyor? İstiyor, arzu ediyor, umut ediyor, yapacağına inanıyor. Ama ne fark var? Harekete geçmiyor. Yani burada başarılı insanla başarısız insan arasındaki fark harekete geçmek. Tamam mı? Harekete geçmediğin sürece bana soruyorlar, bir insanın ileri gitmesi için kim olursa olsun, ne kadar akıllı olursa olsun bizi tutsaklıktan kurtaran şey harekete geçmek. Çünkü harekete geçtiğiniz anda herhangi bir konuda korkularınız ortadan kalkar. Yapana kadar korkular büyür. Fakat ne olursa olsun hayatta bir şey yapmaya başladığınız zaman korkular korkular ortadan kalkar. Tamam. O yüzden bugün baktığımız zaman çoğu insan umut ediyor, bir şey olmuyor ama gerçekten plan yapanlar ve inananlar başarılı oluyor. İçimizde beş tane temel güç var. Bir tanesi kendinize inanmanın gücü, dünyanın en büyük gücü. Hayatta bir tek güç varsa kendimize sonsuz inanma ve bundan vazgeçmemek çok önemli bir şey. İkincisi bilinçaltının gücü, yani duygularımızın gücü. Duygularımızı doğru kullanırsak alışkanlıklara, alışkanlıklar ise bizi ne yapar? Güçlü hale getirir. Bizi daha verimli hale getirir, daha başarılı hale getirir. Demek ki ilk yapmamız gereken şey tüm duygularımızı olumlu yönde kullanmak suretiyle bir alışkanlığa dönüşmesi. Alışkanlıklarınızda bizi yaratan şey. Yani kişiliğimiz alışkanlıktan oluşur sonuçta.
Ne yapmak? Odaklanmak. Aynı insan aynı anda tek bir şey düşünebilir. Çok önemli bir şey. O yüzden yapmanız gereken şey hayatta bir ile üç tane şey arasında bir şey karar vermek ve onu yapmak. Tamam. Yani bugün madem beni dinliyorsunuz, sizlerden ricam şu. Yarına itibaren herhangi bir şey konusunda, ister özel hayatınızda, ister okulunuzda, ister her şeyde bir karar alın veya bir hedef belirleyin ve bunu yapmaya çalışın. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Yani bunu yapıp da başardığınız zaman özgüveniniz artacak. Özgüveniniz arttıkça cesaretleneceksiniz. Cesaretiniz olduktan sonra daha büyük riskler alacaksınız. Yani hayatta esasında başarı cesarettir. Cesaret bir duygu esasında. Tamamen duygu. Kararlılığın gücü, vazgeçmemek ve güçsüzlüğün gücü. Güçsüzlüğün gücü şu esasında. İnsan esasında ne kadar zayıflığını kabul ederse o kadar güçlüdür. Tamam. Bir insan, yani sizin sağ eliniz sol eliniz kadar güçlüyse veya sol eliniz sağ eliniz kadar güçlüyse, siz eğer sağ elinizin veya sol elinizin güçsüz olduğunu kabul ettiğiniz zaman diğer elinizi daha iyi kullanırsınız. Tamam. Yani sağ elinizin gücünü yapıp sağ el kullanmanız gerekiyor, değil mi? Onun gibi. Hayatta öyle bir şey. Önce gücünüze karar verin ve güçsüz olduğunuz şeyi kabul edin. Bir konuda iyi değilseniz, güçsüz olduğunuz şeyde veya başarısız olduğunuz şeyde ilerlemek yerine bunun yerine başarılı olduğunuz bir şeyi bulun ve bu konuda kendinizi geliştirin. Yapacağınız şey o. Yani başarısız, yani insanın zayıf olduğu noktayı kabul edip güçlü olduğu yere yatırım yapması lazım. Çoğu insan ne yapıyor? Zayıf olduğu yere geliştirmeye çalışıyor. Zaman kaybı. Yeteneğiniz nerede varsa oraya yatırım yapın. Tamam. Evet, bakın böyle insanlar var, koşuyor. Kararlılığın gücü aslında hayatta bir şey başarmanız için öncelikle sizi ateşleyecek, tamam, bir amaç veya bir hedef bulun. Fark etmez ne oldu. Ama insanlık için olması iyi bir şeydir. Kendiniz dışında bir şey, kendiniz dışında bir şey olursa daha yapma isteğiniz artar ve yapmanızın bir anlamı daha çok olur. Ondan sonra ne yapacağız? Bir plan yapacağız. Yani herhangi bir şey düşündüğümüz anda bunu yazılı olaraktan planı yapmıyorsak hiçbir şey yaramaz. İnsan düşündüğü şeyi hemen kağıda yazacak ve bu nasıl yapacağını önce hayal edecek, sonra bunu yapacak. Tamam. Onun dışında ne olacak? Hemen bir plan, hemen kafamıza iyi bir şey geldiği zaman çevremizdeki insanlar bunun bize yapılamayacağını söyler. Yani özellikle bunu yapan insanlar da bizim yakın arkadaşlarımız, annemiz, babamız esasında bize en yardım etmesi gereken insanlar, hayatımızda esasında bize en çok engel insanlar. Niye? Bizim iyiliğimiz için. Bizim başımıza hiçbir şey, bizim başımıza bir şey gelmesin diye bizi korumak için bize olumsuz telkinler veya olumsuz konuşma yapıyor. O yüzden kulağınızı tıkamanız lazım. Tamam. Bir şeye inandıktan sonra, istedikten sonra.
Sonra hedefe ulaşılmaz gibi gösteren koşul ve durumlara aldırış etmeyin. Çünkü beynimiz bir taraftan bir şey isterken beynimizin bir tarafı ise bunun olmayacağını bize söyler. Yani insan bir şey başlamadan önce ilk önce gaza gelir, fikir aklımıza gelir ama başlamadan önce o olumlu fikirden hemen sonra birçok olumsuz fikir bunun bizim başaramayacağımıza konusunda düşünce sarf eder ve başarama, başarısızlık korkusundan dolayı veya reddedilme korkusundan dolayı biz harekete geçmeyiz. O yüzden bunun üstesinden bir şey şekli var, yapmak. Yani kafanızda fikir var, plan yapın, plan yaptıktan sonra başlayın. Ertelemeyin ama ufak ufak gidin. Yani hiçbir şekilde hedeflerinize büyük adımlarla gitmeyin. Ufak gidin. Çünkü ufak giderseniz beyniniz engellemez. Bilinçaltınız engellemez. Ama büyük yaparsanız bilinçaltınız engellenebilir. Tamam mı? Ee, artı mesela aynı şekilde benim bu noktaya gelmemde beni sevenden çok, beni tanıyan çok bir sürü insan hayatımda bana destek verdi ve bu insanlarla çok zaman geçirdiğim insanlar değildi. O yüzden hayatta sizi seven, size inanan ama çok samimi olması gerekmiyor. Çok yakın da olması gerekiyor. İnsanları çevrenizde bulundursanız bu insanlar da sizin amaç ve hedeflerinize gitme konusunda sizi cesaretlendirecektir. Ama öyle insanlara da hayatta ihtiyacımız var ama bilinçaltınızda, düşüncenizde bunu çekebilirsiniz. Ve asla ve asla pes etmeyin. Evet, benim sunumum bitti. Ben, beni şimdi nasıl takip edeceksiniz? Benim dört tane kitabım var. Bunları internetten alabiliyorsunuz. Duygusal Zeka kitabım var. Çok tavsiye ederim. E, Ceres Dükkan diye Ceres Dükkan diye bir yer var. Oradan alabilirsiniz ama tabii Türkiye'de bu. E, Satışın on altı Kuralı benim satış hakkında yazdığım kitap. elli yaş gözüyle yine bu Ceres Dükkan'ını alabilirsiniz. Bir de en son Network Marketing çok popüler bir e, Türkiye'de bir meslek. Onun dışında Taner Özdeş bir YouTube kanalım var. Her gün oraya video yüklüyorum. Bu eğitimi de oraya yükleyeceğim. E, bütün benim e, videolarım burada. Bütün yaptığım eğitimler, her şeyi burada bulabilirsiniz. Taner Özdeş bir. Onun dışında Taner Özdeş adı altında Instagram, LinkedIn, Facebook ve taner özdeş nokta com nokta tr web sayfam. Bu da benim e-mailim. Bana ulaşmak isterseniz taner et taner özdeş nokta com. Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.